Evet, Kayle Rank 1'in Part 5'ine hoş geldiniz.
Bana alevlerle dünyaların ötesinde bir dünya inşa edecek.
Bu sefer <laughs> yükleme ekranında başlatamadım. Bir şeye bakıyordum.
Kötülük ne kadar
Ama bu maçta free win gibi şimdi. Yalan söylemek gibi olmaz. Yasuo lane. Adam manyak gibi agresif oynayacak ve biz ağzına sıçacağız. İlk 2-3 levelde inşallah. İnşallah şimdi intlemeyelim bunu dedikten sonra buradan kamera kaymış. Aşağı düştü. İki maç önce yanıma gelip ekleyen bir arkadaş karşıma geldi şimdi. Ne oynuyordu lan bu adam hatırlamıyorum. Önceki videolardan bakabiliriz. Bu değil, ondan önceki maçtaydı büyük ihtimalle. Benim takımdaydı. Burada. Geçen maç çok unlucky oldu ya. Arda arda açan maçları. Videoları aynı anda atmayacağım ama. Dördü de intledi. Biri direkt oyunu sattı falan. Çok unlucky loss olur öyle. Yapacak bir şey yok. Bu elo'da her maç kazanılmıyor.
adalete bilmez bir günah.
Şöyle eyle bir kalkanını alayım mı bunu? Adam base'de oynuyor ki. Minyonlar salsın peşime. Okey. <laughs> Gel sabaha kadar vs atalım. Auto vs'si. Sabaha kadar atarım ben VS'yi auto'yla. Keşke kalkanı dönmüş olsaydı neyse. Da belki dönmemesi daha iyi olmuştur bilmiyorum. Yapma. Blok. Minyon blok lul. 48 vurdu. Minyon blok gördün mü? 4 farm yapıp geldi Lee Sin bu arada. Peki. Bayağı güzel trade. Benim potum iki tane onun bir tane o yüzden. Ben bayağı dolduracağım. O vursa çok sıkıntı olurdu lane. Adam ne kadar korktu lan. Lee Sin abisini bekliyor.
Arınmanın ateşinden kork.
Kırmızı da açalım. Hiç mi minyon vurmadım ona cidden gidip de.
Cezanı çekecek.
Keseceğim galiba bunu. Hı. Durursa ölür. Lee Sin top side'dan bot side'a doğru gitti. Tekrar bot side'a gelme ihtimali yoktur herhalde.
Ateş gerçeği açığa vursun.
Al onu Q'la. Helal. Flashlayabilirim. Flash auto range'ime girerse öldür. Bu ne?
Bunu hak ettin.
O Q yese ölmüştü. Şu salsın bir Lee Sin, keseceğim şu çocuğu. Level falan aldı bak. İttirmeyeceğim. Bana ittirecek. Böylece yukarı doğru yürümek zorunda kalacak.
Ateşle imtihan.
Bu minyonlardan EQ yaparsa kesebilir bak. Okay. Kanon delay. Lee Sin gideceksin mi kanka? Oğlum Lee Sin'i yemin ederim bir sorunları falan var. Pireler herhalde. Başka bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Baksana adam kule çatı yeme uğruna canıma Q'ya uçtu. Lane'i cidden kazandırdı yani adam. O kadar. Burada birebir atsak güzel olur aslında şu işte. Bu minyonlar niye bana vuruyor? Mala bak. Ah oğlum o kule vursa.
Güçlüler de düşer.
Ne oldu?
İlahi fısıldaş.
Ah oto iptali. Ultim var. Mal. <laughs> Evet GG. Help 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 help.
Suçlarınla birlikte gömüleceksin. Ben ilahi
Ney? Ney? Evet, öldün Evelynn. <laughs>
semavi diyar.
Bozma lan. Hayır. Yapma öyle bir şey. Heh. Güzel. Üf. Kaç tane item aldım. Of.
Annemin kılıcını
Doran yüzüyle doldururuz manayı. İttir ittir ittir. Bak çok hızlı ittirme. Yavaş ittir, kanonu alayım. Çok hızlı ittirse kule altına girecek. Hadi. Hala kule altına değil. Girdi kule altına. Hayır. Bir tane daha minyon tanklasaydım. XP bari alayım. Bak. Pink, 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 pink.
hüküm verildi.
Ping.
Bahanelerini kendine sakla.
Şu an Yasuo minyonlardan EQ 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 yaparsa öldürürüz. Sen Yasuo geldiğinde çıkacağım. Çünkü Yasuo öyle tasarlanmış. Yani early'sini nasıl oynadığın çok bir anlamı yok. Ama minyonlara EQ EQ yapmak isterse ölüyorsun. Anladım.
Defol karanlık.
5 kişi daha gelin. Oğlum Lee Sin yemin ederim. Git artık. Taşıyamam ben böyle oynarsa Lee Sin. Güzel trade Yasuo. Güzel trade.
Işığın gazabını getiriyorum.
Ah, bir tane daha auto atsam.
Bunu hak ettin.
Geleyim. Oo, burası güzel duruyor. Hadi. Keşke çok daha erken gelseydim. Çok daha fazla şey alabilirdik buradan.
Suçun bariz.
Tüm killleri çalardım ben. Neyse ben win. Güzel. Güzel. KDA kasmaya oynayacağız şimdi. KDA'mızı kasacağız. Umarım çok erkenden FF atmazlar. KDA kasarız.
Düşenleri
Ya botu geciktirebilirim aslında çünkü tam ok yay kadar altınım var. Çok bilmiyorum. Mantıklı olmayabilir ama yapacağım.
büyük saaftı.
Bak orada bir kill daha çalmış olsam. Q canla Q'ya değmiş olsa mesela almış olsam. Darius bir orada 1v2 atar ki.
Ölümlüler kendi sefaletleriyle kör olmuş.
Öldü lan bir şekilde.
Adalet.
Yasuo şurada bir canını alsan all-in atamaz. Nereden gelecek? Cidden arkadan mı dolaşacağım? Cidden arkadan dolaşacak herhalde. Ya da direkt bota mı gittiğini nasıl, ama gitse buradan geçerdi. Ha, alamet diyorsun. Plating almayı çok isterdim ama Lee Sin'in kıçını buradan ayırmıyor. Öyle bir sorunumuz var. Yapma. Öldü o Yasuo değil mi? Let's go. Var mı help?
Suçlarınla birlikte gömülecek. Doğru da yanlış da belli.
Gel lan gel, daha çok gel. Let's go. Nasıl oynadım lan? Perfect oynama. Orada Yasuo ultisine ulti alsam çok daha rahat olurdu. Dodge'u kes ama orada clean dodge'u kes, side step'i kes, side step. Her baba yiğit atamaz o side step'i.
Teslim ol ki çabuk.
CDR'ını tahmin ettim. Atacağı zamanı tahmin ettim. O sırada gittim. Yasuo doğacak. Lee Sin'le kovalaşırken çok oyalandık. Yasuo gelecek. Ölmeyelim. Perfect KDA'yı bozmayalım. 5-0 çok güzel. Hem biraz şans hem biraz yetenek. İkisi kombinleşi. İkisinin kombiniyle beraber Perfect KDA ile gidiyoruz. Kayle'le. Biraz daha agresif atabilirim aslında. Kırarlar.
Daha da güçleneceğim.
Ultim yok. Top. Evelynn niye topta? Oo, az daha alıyordu var ya. Asus. Kes. Ne yapıyorsunuz ki bot? Adam o kadar spamladı lan. Ayıp ya, yüzsüz müsünüz? Keserim bu buradan gider. Ha, bu ne? Lee Sin babysit yapıyor oğlum. Oğlum babysit yap bu kadar da intlemezsin yemin ederim. Ayıp ya. Yasuo. Bari bir tane solo kill ataydım. Yavaş intle. Kesemem onu ben. Kesemem. İleride keser beni. Beni de düşürür oyundan.
Adalet Yolundan bir kez saptın mı dönüş olmaz.
Hem bu feedler mi de hem de iyi bari. Lee Sin intliyor. Go. Bruh. XP'mi bölme lütfen. Trolleme lütfen. Free win ne alacaksın? Trolleme. Bak trolleme, free alacaksın ya. Küfretme işte, adam tilt zaten, küfretme. Yani karşı taraf intlemese ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Killleri çalamadım. Yemin ederim bu Lee Sin'le Yasuo Andabol olmasa çok fena int Darius yaptım. Bildiğin oyunu kaybettiriyor ama. Irelia buraya geliyor olabilir mi? Sıfır stackken keserim onu ben. Bir tane daha alırım ya gitmeden. Mejai alayım mı acaba? Çok mu abartı olur Mejai alsam? Bir wave daha tutup Mejai'ye artı bot almak istiyorum. Böyle bir çılgınlık yapmak istiyorum. Uğruna 15 wave kaybettiğiniz alameti sırf bana gold vermek için attılar resmen. Yani buna Mejai'yi almazsam ayıp olmaz mı? 5 kere ölmüşsün Darius. Atsın 300 vuruş değil mi?
Düşenleri selamlıyorum.
O kadar ölürsen atar 300 vuruş yani. 3 bile çok. Bir tane atsın.
Sadakatim sorgulanamaz.
Mejai'yi aldım, öldüm mü? Mejai'yi aldık, ölüyoruz. Let's go. Oo, şu botta olacaktım şu Mejai ile. TP'miz olsa mesela. Jinx TP Lul W. Yasuo bana intleyecek, sıkıntı yok. Mejai'yi kasacağım. Yani.
Aa, aa. Mal gibi oynadım. Bomboş Mejai siteyi alabilirdim. My bad. İlerliyor top. Bot yeni doğdu. Kulenin almanın da çok mantığı yok. Riske atmaya gerek yok yani. Low risk şey, high risk low reward. Reward konuşamıyorum. Sen İngilizce bir şey söyleyeceğim, onu da söyleyeyim. High risk low reward. Yes. Bayağı hızlıyım Mejai pasif olduğu için. Oo. Asist alayım.
Günahları yıldızların kefelerinde tartılacak.
Görüş vardı, gördü. Asist, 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 asist. Evelynn, Evelynn, W. Hatta kill. Let's go. Red almış. Oğlum şu Yasuo senin takımda olduğu düşünsene. Bu kadar intli hala red alıyor gidip. Karşımda görürken kanser oldum. Tris gelecek. Okey, Yasuo Lee Sin geliyor. Teklerim, kaçamadım. Kemik zırhı mı var cidden? Cidden jungle'a kemik zırh mı girdin? Cidden jungle'a kemik zırh mı girdin? Şaka mısın oğlum? Aa. O ne? Oh shit, yapma. Yapma. Stun. Ah! Ah! Hüf hüf. Hayattayım. Yasuo. Yasuo montaj çekiyor. <laughs> Yasuo. <laughs> Adama vuramadı bile. Aa, güzel stil Darius, sevdim. Lan hayır, ben tanklamıyorum. Öleceksin mal. Biz burada çok fena kaşınıyoruz. Ben özellikle.
Semavi diyar bizi bekliyor.
O dış içeride, okey. Hayır. Mouse'un ortası bozuk. Zıplamadı. Çıkamıyorum.
Kötüler düşecek.
Mouse'un ortası RNG ile çalışıyor. İstediği zaman yukarı, yani istersen aşağı yukarı yap fark etmez. Rastgele aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyor. Aa, Vadi Yaran'ı almayı çok isterdim biliyor musun? Ne kadar istediğimi bilemezsin o Vadi Yaran'ı. Agalarla aram. İlerle oğlum, çok sıkıntı çar ya. Benim için tutması lazım Leon'un falan. Güzel. Let's go Leon'a. Ulti. Ulti ben atayım da ne olur. Aa, killer bende kalmıyor. Gel. Yasuo bot ne yapıyor? Okay, go. Nice. Çık lan. Hayır. Int. Burası müthiş int. Ver bir bana bin. Aa, gold'um yok. 300 gold lazım. Ha sikeyim. Ha sikeyim, sen buraya niye direkt buraya geliyorsun ya? Ya sen niye direkt buraya geliyorsun? Görüyorsun saçmalığı. Ne biçim öldürüyor dümdüz. Brain dead jump ya. Require skill. Yetenek çarı. Yetenek. Yeteneklendin. Kesinlikle 3 saniyede tek atmadı. Şşş. Blue, biri Blue alırsa çok fena sönmüş. Şu Kayle Blue salmayacak kadar kötü oynayanlar olabilir mi? Acaba? Bir de Blue'un var. Bir de Blue'un var. Yapma. Eyvallah. Let's go. Win. Kanon. Hop. Ah, çalamam. Rabadon Rush.
Kılıcımın adı Erdem.
İyi, Yasuo'yu keselim ya. Görünmeden totem atıyor. Totem atınca anlamayacak sanki. İrelia çok sıkıntı bana atlarsa. Ya. Good. Oto. Let's go. Kovala. Yakaladık onu. Hız. Ah. E'nin dönmüyor ama. Okay. And. Gitmeden biraz daha KD kasabiliriz şu Lee ile Yasuo'dan. Vay, Drake almışlar reisler. Vallahi kazandınız oyunu. Aldınız o Drake'i var ya. Hayır, ben bitirmek istiyorum. Nice. İrelia'yı 1v1 de kesemem. Yüz yüze 1v1 de kesemiyorum. Çok temiz maç. Tertemiz carry. Müthiş KD ve win. Bok gibi maçın üstüne güzel oldu. KDA'sı çok iyi asıl. Yani win zaten önceden de alıyordum. KDA'sı güzel oldu. Güzel bir maç. Eline sağlık takımın. Part 5'in de sonuna geldik. Part 6'ya da bir de part 6 patlatayım gitmeden. Bir maç daha atayım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi gözüküyor şu anlık tırmanış. Part 5, 6, 9. Bir tane de önceden maç attım. Şu 9. maçtan sonra rankımıza da bakabileceğiz. Rankımızın ne olduğunu da göreceğiz. Bakalım ilk 10 maçta ne rank atacak? İlk TR sırasında. Çünkü dünya sıralamasında bir çok zor olur. Çünkü dünya sıralamasında bir master'a falan çıkmak lazım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.